Keloğlan ile Kırmızı Taş Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde uzak bir ülkede Keloğlan ve annesi yaşarmış. Annesi ona çok sever, kel oğlum keleş oğlum, canımın içi oğlum, büyü de anana bak, anan yaşlanıyor oğlum dermiş. Anası bunu söyledikçe Keloğlan hoplar zıplar, şımarır. Benim canım anam, gözümün nuru anam, hele sen bir yaşlan, Keloğlan bakar anam diye cevap verirmiş. Bir gün annesi komşuya gitmek için evden çıkmış, çıkarken de Keloğlan'ı tembihlemiş. Sakın ha evden dışarı çıkma, kırmızı taşla maşla oynama, sonra yel alır seni, orada anam diye ağlama. Tamam anam, canım anam, hiçbir yere gitmem anam demiş bizim Keloğlan ve anasının arkasından el sallamış. Masal bu ya o sırada bir kuş Keloğlan'ın odasının camına gelmiş ve ona seslenmiş. Keloğlan keleş oğlan, neden bu telaş oğlan, sana kal dedi, ama sen gel geç oğlan. Keloğlan şaşırmış önce.